Hola, herkese Farmasi'nin Meksika deposundan selamlar. Devasa büyüklükteki depomuzu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çekelim. Tüm ürünlerimiz Türkiye'de üretildiği gibi Meksiko City'ye de aynı şekilde geliyor arkadaşlar. Ambalajları, içeriği dahil olmak üzere hepsi Türkiye'deki ürünlerimizin aynısı. Şöyle söyleyebilirim ki sizlere, dün çok güzel bir etkinlikteydik. Güzel bir eventimiz vardı. Farmasi'nin Türkiye bayrağını onurla ve gururla taşımaktan gerçekten çok mutluyum. İnanılmaz derecede duygulandım bu arada. Şöyle gözlerimi <laughs> göstereyim size de en azından o duygu geçişini sizlere sağlamak istiyorum. Türkiye'nin bayrağını siz kalkın on bir bin yedi yüz seksen kilometre gelin ve burada dalgalandırın. Ve Mexico City'de sizin Türk firmasında üretilmiş olan ürünlerinizi her biri burada kullanıyor. Nasıl bir gurur verici bir durum ee, anlatamam. Çok mutluyum. İnanılmaz bir atmosfer. Ee, keza ürünlerimizin kullanılmasının yanı sıra bu kadar halka mal olmuş bir ürünün Türkiye içinde değil tüm dünyada tüm insanlığa para kazandıran bir şirket olması, kazançlarının yüksek olması, aynı zamanda ürünlerinin kaliteli olması ve e, bu camianın içinde kendim ve ailem Sultanım Nuriye Doğanlar'la birlikte olmamız aşırı gurur verici bir durum. E, biliyorsunuz ki birçok firmada patronlarınızı görmek imkansız ama farmaside patronlarınızla beraber tatile gidebiliyorsunuz. E, beraber istişare yapabiliyorsunuz. Ekibinizi nasıl büyüteceğinizi işte bu farmaside görüyorsunuz. Ben şahsen bizzat kendim olarak ve ekibim adına konuşuyorum. Ee, ekibim sayesinde ve Nuriye Doğanlar sayesinde buraya geldim. Çünkü sponsor bu işte çok önemli. Siz de gerçekten doğru bir sponsorla çalışmak istiyorsanız Nuriye Doğanlar'ı mutlaka takip edin arkadaşlar. Sponsorum ve annem olduğu için ayrıca gurur duyuyorum tabii ki. Ama iyi bir sponsor her şeydir. Doğru sponsor, dürüst sponsor her şeydir. Çevrenizdekilerle birlikte yapabilir, ailenizle birlikte yapabilirsiniz. Küçük paralar kazanarak büyük işler yapabilirsiniz. Sizleri de Farmasi ailemize bekliyoruz ve bizimle birlikte bu eşsiz deneyimi yaşamak istiyorsanız e, biliyorsunuz ki de her yerden ulaşabilirsiniz. O yüzden telefon numaralarımı aşağıya yazmıyorum ama bizlere bir mesaj yoluyla ulaşıp siz de küçük bir adımla büyük bir işe başlayabilirsiniz. Hepinizi Farmasi ailemize bekliyoruz.